Bir konuda kendimden özür dilemem gerekiyor. Ya İstanbul'da bana taktıkları bu siyasi beyinle ve Hintli çar alanında çok fazla göz oldu. Ve bu olan fazla göz benlik ile dolduruldu. Benlik ile doldurulduktan sonra beni gören göz kalmadı. Beni gören göz kalmadığı için de bazı şeyleri kendime bakarak yapmak zorunda kalıyorum.
1529 готов.
Mesela yemek yerken kendime bakmak zorunda kalıyorum. Ya da bir şeyler yaparken kendime bakmak zorunda kalıyorum. Çünkü Hintli çar alanında benlik yapısını bozan gözler Amerika yönetiminde çoğaldıkça sizi gören, sizin ihtiyacınızı anlayan, anlayış gösterecek kişiler azalıyor etrafınızda.
Заказ
Bundan dolayı bunun için kendimden özür diliyorum. Ve bunu düzeltmek ve işte hayatımda bunu hayatıma sokan insanlardan da kendimi uzaklaştırmak istiyorum. Ve ne kadar bu insanları hayatıma sokan kişi, olay ve diğer şeyler varsa da hepsinden kendimi men edip lanetliyorum hepsini. Hepsini lanetliyorum. Neden lanetliyorum? Çünkü kendimi görecek gözlerden uzaklaştırıyorum. Bu sebepten dolayı lanetliyorum. İyi günler. İyi akşamlar.